Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Öbür videoyu yayınladım. Şimdiki videoyu yayınlıyorum. Ee, çünkü öbür video like abone falan gelmesine gerek yoktu. Çünkü videoyu hemen çekmek zorundayım. Çünkü bir aydır falan, iki aydır, üç aydır video gelmiyor. Zaten bir kere bir daha attım şu an. Kanalımda kaç tane video olduğunu ben de bilmiyorum. Mortis aldım. Mortis dört seviye yaptım. Size söz verdiğim gibi Mortis ya on beş kademe ya on kademe yapacağım. Söz verdim. Onu dedim mi lan? Bilmiyorum, hadi yapalım. Öncelikle şimdi girelim. I D'nizi falan yazdıysanız öbür videoya, bu videoya da yazabilirsiniz. Ee, o efsanevi vereceğim ben size. Zaten ben sözümde dururum. O şey aldım ama bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz. Arkadaşlar annem anneme dedim elmas çekip alayım mı? Annem ha dediği için kusuruma bakmayın. Yoksa ben sizi sevip yapıyordum. Şu an ölünce karakter falan alma yok. Sadece şu an e, kademem düşük olsa bile adamlar pro gelecek. Çünkü arkadaşlar ben al, neyim lan? Bekle, ben aşamalıda galiba şeyim. Aşamalıda değilim ağzına. El Primo. El Primo. Eski. Ya yere git ya. Al El Primo senin. Aldım El Primo'yu. Ayısını gönderdi. Ölme ölme ölme. Dokuzluktan ya nasıl alayım? Lan niye gönderemedin ya? Neyse. Şu an e, reddet. Tekrar oyna. E, şu an hiçbir kimseye almayacağım bu videoda. E, bilmiyorum işte ne yapacağım. <laughs> Arkadaşlar girdik. Ee, ben malı bir şey yapmayı unutmuşum. E, Mezi'yi alalım direkt. İnşallah Mezi olunca bir sorun çıkmaz. Melodi'yi satacağım dedim arkadaşlar öbür videoda. Arkadaşlar Melodi'yi satacağım dedim öbür videoda. Yani ne oldu anlamadım ki. Oğlum bu ne adamlar para geliyor amına.
Allah'ım. Lan kız lan. Ağzına sıçtım. Yine çok tatlı onlara bak. E benim amına bakayım. E benim bakayım oğlum ben senin dinozor çok tatlı. Dinozora bak. Gel senin o neyse yerine bakayım az. Belki bir büyüklük olur, bir, bir değişiklik olur. Oha ne oluyor lan? Al ve kaç. Al ve kaç. İçerimiz budur. Alıp ve kaçıyorsun. Al ayı sen. Direkt alıyoruz şunu. Dört yüklüyüz. Direkt dahil olup dahil. Evet. Şu. Ee, yeniyoruz. Birinci olduk. Sonunda bir kere birinci olduk ya. Arkadaşlar üç bin beş yüz üç bin beş yüz kupa olma videosunda çıkacağım. dört bin kupa olduk mu zaten beş binde şunu veriyor gizemliyi. Allah'ın izniyle alacağız ha. Şimdi girelim tek hesaplaşmaya. Mortis'e on kademe yapıyoruz ve videonun sonuna geliyoruz. on dakikalık bir video yapacağım zaten. Hmm. Girmiyor lan bu telefon. Tablet alacak annem bana ama ne zaman? Arkadaşlar şaka şaka tableti bilgisayar alacak babam bize. Bilgisayar alacak işte. Bilgisayar aldığımda size söz veriyorum ki bol bol video gelecek. Ağacını açayım ben senin. Lan bak git. El Primo eski. El Primo. Bassan bize ne yazar lan? Aldık El Primo'yu. Şu iki yük alalım. Aldık şunları da. Şunu da aldık. Şunu da alalım çabuk lan. Nereye kaçtı? Hop aldık. Şuraya gönderebiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Şunu da böyle yapalım.
Ve dört kademe oldu bile. Son yapalım işte, birazcık oynayacağız. İnşallah yaparız. Ama size kaç kademe olduk amına? Ben ne bileyim. Ramos. İsmimi neden ben... Aslında arkadaşlar ismimi ben yapmadım. Abim yaptı. Evet. Eğer ki bir de bu videoyu izliyorsa e, helvada etmeden gittiler. Yani gittiler Mersin'e ya. Mersin'e gittiler. Arkadaşlar İnşallah izliyordur. Ana senin. Niye mal gibi böyle yaptın? Hadi yes. Adam olacaksın lan. Hadi hu. Mortis son kademi bırakacağım, son beş kademe. Arkadaşlar daha çok videolar gelecek. Değişik değişik videolar da gelecek. Güvenin. Allah'ım. Bunları nasıl aldım? Mortis. Bak onlar benim, bak gelme. Tutu gelme dedim ben sana. Ya niye sıkmıyor lan bu ha? Anasını bellim ben böyle işin. Kaç kaç kaç. Canım da olsun o yeter. Bak ultisini koy. Enayi miyiz oğlum biz? Bak. Aldık tamam. Şu an çok güzel gidiyoruz. Son. Nerede lan? Nerede?
Hı? Abi adam o.
Umut git.
Abi
Arkadaşlar.
Abi adam oldu. Ne?
Lan ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu ben de anlamadım da arka, adam yok ya.
Abi adam nerede?
Umut git abiciğim.
Abi adam nerede?
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ee, bir yerle oynadım. Kuzenim yani yani kuzenim diyorum ya. Kardeşim bakın yavaş yavaş bas bak. Yavaş. Süper Ender. Süper Ender süper. Ya bir pok verdiği yok ya. Bir şey verse şaşardım arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Umarım bu video tutar. İzlensin, tutsun. Benim için önemli.